Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Halis Ağa Suna olayını öğrenecek ve yardım edecek arkadaşlar. Evlendirilmesine asla izin vermeyecek. Yakında Ferit Seyran'a aşkını itiraf edecek ve öte yandan İfakat Halis Ağa'ya Ferit'le Seyran'ın eve sarhoş girdiklerini söyleyecek ve bundan sonra Halis Seyran'la Ferit'in gece hayatlarına engel olacak arkadaşlar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.